Ben vuruldum anne. Yine bu akşam nöbetteyim anne. Ortalık o kadar karanlık ki göz gözü görmüyor. Ama içimde bir his, o gece biliyor musun? Bir anda aldım öylece karanlığa. Kız kardeşimi görür gibi oldum. Sanki babamın gözyaşlarını hissettim yüreğimde. İçim ürperdi birden. Nöbette bir asker ağlıyordu anne. Oğlun seni özlemişti anne. Oğlun sizi özlemişti anne. Bir ihbar aldı o gece. Toplandı tüm askerler. Gece karanlıkta dağlarda o çatalları vatanımın toprağına bastı. O ayakları kırmaya gidiyordu. Ve çatışma başladı o anda. Taş aslar şehit oldu anne. Dökülüyordu gözlerimden yaşlar. Elini bırakmadım şehitimin gözlerine baktı. O garip bedenimi boşluğa bıraktı. İçim yanıyordu. İçim kan ağlıyordu anne. İşte o an daha da kızdım. Birbirine ardına mermiler sallıyordum. Ve birden aa, gözlerim karardı. Ben vuruldum anne. O an yanımda sen vardın sanki. Kollarına bırakır gibi bıraktım kendimi. Kalk oğlun diye haykırırcasına bağırıyordun. Tuttum ellerini bırakma dedim beni. Ağlama anam sil gözyaşlarını. Bedenim toprak olsa da ruhum yanında. Bedenimi sardığın gibi ruhumu da al kollarına. Baba sensin bu değil mi? Ben gidiyorum vatana. Nice benler gitti uğruna feda olsun bu vatan sana. Akar anamın gözyaşları tabutumun başında. Hissettirme ana gözyaşlarını bana. Oğlunun kanı dökülmüş çok mu vatana? Sen dökme gözyaşlarını, ağlatma beni ana.